Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu alarm zillerini çalıyor. SHIB'in perde arkasında neler oluyor? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Büyük Shiba Inu, S H I B sahiplerinin perde arkasındaki rahatsız edici davranışlarının açığa çıkarılması. Popüler kripto para birimi Shiba Inu'nun zincir üstü verilerinin çevresinde olağandışı rahatsız edici faaliyetler gözlemlendi. Kripto istihbarat portalı IntoTheBlock, büyük S H I B sahipleri arasındaki davranışla ilgili rapor verdi. Hafta boyunca son derece olumlu dinamikler sergileyen trend, Cuma gününden hafta sonuna kadar dramatik bir dönüş yaptı. Büyük Shiba Inu token sahiplerinin işlem hacmindeki önemli düşüş özellikle endişe verici. Bu rakam, haftanın başlarında şaşırtıcı bir şekilde yüzde yüz elli veya bir virgül beş trilyon S H I B artarak yükselirken, son günlerde bir trilyonun altına, özellikle sekiz yüz altmış beş milyar tokene düştü. Perspektif olarak ifade etmek gerekirse, yüz bin doları aşan tutarları içeren işlem sayısı yetmiş dörtten yirmi dörte düştü. Kayda değer başka bir kırmızı bayrak, şu anda negatif bölgeye kayan Shiba Inu tokeninin net akış değeridir. Önde gelen yatırımcıların cüzdanlarından çıkışlar, girişleri aştı ve bu cüzdanlardan çıkan yüz doksan beş virgül doksan sekiz milyar jetona kıyasla iki yüz yetmiş iki virgül kırk beş milyar jeton çıktı. Sonuç olarak, Shiba Inu balinalarının cüzdanlarının net akışı cumartesi günü endişe verici bir şekilde yetmiş altı virgül kırk sekiz milyar S H I B'ye ulaştı. Bu, sadece birkaç gün önceki üç yüz on virgül elli dokuz milyardan ciddi bir kayma. Shiba Inu token fiyatının bu dönemdeki davranışı grafikte gözlemlenebilir. Bu da önemli yatırımcıların, özellikle istikrarlı fiyat dönemlerinde hareketlerini önceden stratejilendirme eğiliminde olduklarını teyit eder. Ayrıca kripto para piyasasının perde arkasına bir bakış sağlayarak, zincir üstü verilerin sunabileceği paha biçilmez içgörüleri vurgular. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.